Hayatım Hayvanlar kanalından hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar videolarımız tam seriye bağlanmışken kusura bakmayın bir kesinti oldu. 3 gündür hastanede yatıyorum arkadaşlar. Ani bir rahatsızlık geçirdim. Bağırsaklarım düğümlendi. Çalışmayı durdurdu ve gerçekten hayati bir tehlike atlattım. Allah'a şükürler olsun ki atlattık, bitti. Ama hayatımın en kötü 3 gününü yaşadım. O kadar öyle diyebilirim. Allah kimsenin başına vermesin. İnşallah yani Allah'a şükür. Şimdi bugün Tayyar emminin son durumunu göstereceğim size. Aa, kendisi burada. Neredesin lan? Aha burada. Tayyar gel. Gel. Arkadaşlar keyifler yerinde. Tipi görüyorsunuz. Kuyruğunu neşeyle sallıyor. Evet. Dikişlerimiz alındı arkadaşlar. Tayyar emmi yırttı sayılır diyeceğim. Çünkü %100 yırtmadı. Bu arada Ceza ile Kadife de yanımda. Üçünü birlikte gezdirmek istedim. Evet, Ceza ile Kadife koklama peşinde. Özellikle Kadife zaten erkek gibi işaret atıyoruz. Erkek gibi işaret atıyoruz. Neyse. Ceza. Sit. Otur. Sit. Ceza da malum kedileri kolluyor. Kadife otur. Şşt. Otur. Kadife. Bak. Otur. Aferin. Tayyar emmim de burada. Arkadaşlar dikişlerimiz alındı ama şöyle bir sıkıntı var. Giden parçalar, İzmir'e yollanan parçaların akıbeti daha henüz belli değil. Ne olacak göreceğiz. Tayyar emmi hala umutlar peşinde. Kusura bakma, hiç umutlarla <laughs> umutlanma. Yapacak bir şey yok o konuda <laughs> artık. Evet, dur kızım, dur kızım. Ben şöyle daha güvenli bir yere gideyim arkadaşlar. Burası biraz yol üstü. Her an her yerden bir şey çıkabilir. Evet, Ceza'yı salamıyorum. Az önce bir tane Şivava'ya odaklandı. Yani bu küçük köpeklere karşı bunun bu vicdansızlığı nedir ben anlamıyorum. Biz size sürpriz yapacaktım arkadaşlar. Bir tane Şivava alacaktım. Çünkü Şivavaların gerçekten boyut olarak küçüklükleri yüzünden yani bakımları çok kolay. Varlıkları yoklukları bir değil ki alacağım da. Bir şekilde halledeceğiz. Yani her köpeğe tabii ki yapmıyor bunu. İnşallah arkadaşlar ileride öyle bir şey sürüye katacağım. Kadife buraya gel. Kadife. Hayır. Şşt, buraya gel. Koş. Gel buraya. Aferin. Otur. Otur. Aferin kızıma. Konuş. <laughs> Aferin benim kızıma. Sit. Ceza sit. Tamam sen yorulma bebeğim. Evet arkadaşlar, Tayyar gerçekten çok ciddi bir ameliyatı atlattı ama hala tehlike tam anlamıyla geçmedi. Ne yapacağım bilmiyorum. Bu süreçte gerçekten bana destek olan sayın takipçilerime var ya, Allah sizden razı olsun. Sizin dualarınızın yüzü gözü hürmetine oldu bu. Yani tabii Allah'ın bildiği var ama dediğim gibi arkadaşlar yani daha hala tehlike tam geçmedi. Lütfen o yüzden dualarınızı eksik etmeyin. İnşallah Bu sonuçlar da kötü çıkmaz. Çünkü arkadaşlar sonuçlar kötü çıkarsa benim elimden bir şey gelmeyecek. Nedeni de şu. Ağrılı sancılı bir kemoterapi dönemi var. Ve bu kemoterapi dönemini böyle bu yaştaki bir köpek için artık atlatamaz arkadaşlar. O elinden geleni yaptı. Çünkü o gerçekten çok zor bir ameliyattan sağ çıktı. Bu yaşında sağ çıktı. Dolayısıyla da arkadaşlar şu anda ben ona yani yapacağım tek şey ömrünün kalan zamanlarını huzurlu ve mutlu geçirmek. Ha çok mecbur kalırsak atıyorum. Vücudundaki kitleler patladı, cortladı, yani kanadı vesaire oldu. O zaman ancak yaptırırım. Onu acı çekiyorsa yaptırırım. O da artık elimden geleni yapmam demektir. Otur kızım, sit. Cheza sit, bekle. O da elimden geleni yapmam demektir zaten. İnşallah böyle bir şey olmaz. Gerçekten çok korkuyorum o konuda ama sonuç olarak işin ağrılı sancılı dönemi bitti. Daha hamburger kafamız uzun zaman inşallah bizimle olacak. Evet, baba olamayacak artık. Ne yapalım? Kadife'nin çocuklarına babalık yaparsın. Artık ekelik yaparsın. <laughs> Şu güzelliğe bakın. Canım mı oğlum benim? Bu süreçte arkadaşlar Tayyar'ın sabrını tekrar gördüm. Yani gençken de böyle uyumluydu oğlum ama gerçekten arkadaşlar o kadar şey yaptı ki, yani dayandı ki iğnelere, bir gıkını çıkartmadı. En ufak bir diş göstermedi. Tayyar'ın en sevdiğim özelliği budur arkadaşlar. Ne olursa olsun, ha gene Şivava geliyor. Bakın Şivava'ya odaklandı manyak. Görüyorsunuz. Yani Tayyar'ın en sevdiğim özelliği budur arkadaşlar. Her zaman sabırlıdır, her zaman uyumludur. Gıkı çıkmaz. Yani öyle bir şeydir. Heh, Kadife gidiyor. Kadife tanıştı zaten. Ondan bir sıkıntı olmaz. Ama Cheza tabii ki gıcıklık yapıyor. Köpek de o kadar tatlı ki. O kadar sevimli ki. Şivava dediğim gibi çok istiyordum. Ama işte şey yapamıyoruz. Ne denir? Götüremiyoruz yani. Yok. Yani ben Cheza'nın niyetini biliyorum. Şakası olmaz Cheza'nın arkadaşlar. Şaka yapmaz. Bekle. Yani nasip olsaydı arkadaşlar biz de böyle bir güzel Şivava alacaktık ama Cheza sağ olsun her zamanki buna da su koyuverdi. Otur, sit. Şakasının olduğunu bilsem yok. Yani şey yapar, mutlaka diş atar yani. Yoksa koklaştıracağım yani ama anca böyle ilk görüşte böyle köpek şey olacak, pasif olacak, hiç karşılık vermeyecek, böyle duracak. Ancak o şekilde kabul eder. Evet, Şivava'yı kabul etmedi arkadaşlar. Yani resmen biraz denedik. Yok, olmuyor. Yani biz eğer bir Şivava alırsak arkadaşlar bu Şivava'yı Cheza'nın kabul etmesi gerekiyor. Yani sürümüze ne girerse girsin, aha bu cadalozun onayından geçmesi gerekiyor. Bekle. Set.
Bu cadalozun onayından geçmemesi gerekiyor. Bunun bu hayatta itaat ettiği tek kişi benim yani. Bilmiyorum. İnşallah alışacak. Alışacak mısın kız? Kara vicdanlı. Kara vicdanlı. Hiç öyle bir tipin yok var ya. Afrika av köpekleri gibisin Ceza. Bir de benim oğluma bak ya. Benim oğlum dünyayla barışık. Benim oğlum dünyayla barışık benim oğlum. Kimseye bir zararı yok. Kimseye bir şeyliği yok. Bekle. Evet. Yolda yürüyoruz arkadaşlar. Bir yandan çekim yapıp bir yandan köpekleri zapt etmek tabii ki biraz zor oluyor. Bekleyin. Bekleyin. Şöyle bir yeşillik alana gidelim, öyle çekelim. Evet, çimenliğe geldik. Set. Otur. Arkadaşlar köpeğiniz böyle sakin bir psikolojiye girmeden böyle salacaksanız kesinlikle önce oturtup bir 10-15 saniye bekletip öyle salın. Bir bakın şöyle. Böyle yaparsanız köpeğinizin göreceksiniz sizi dinleme olasılığı çok daha fazla olacak. Tabii buraya gel komutunu iyi öğrettiyseniz. Şimdi önce Kadife'yi göndereyim. Git kızım takıl. Ceza'yı tabii salarken biraz daha iki kere düşünüyorum ve iki kere bakıyorum. Çünkü uyuz olduğu bir köpek olursa Ceza direkt dalar. Takıl. Evet arkadaşlar, dediğim gibi zor bir ameliyattan sonra Tayyar'ı tekrar sürümüze kattık. Bugün Kadife'nin yanına indireceğim. Gerçi bugün indirmeyeceğim ya. Yarın indireyim. Ne olur ne olmaz. Dikişler dediğim gibi yeni alındı. Yara tamamen kapandı. Orada tüyler çıkacak. Evet. Bu işin tek üzücü noktası Tayyar artık baba olamayacak dediğim gibi ama o da onun sağlığı önemli. Sağlığı yerinde olacaksa benim umurumda bile değil. Dediğim gibi arkadaşlar bunda da bir hayır var. Yani bu köpeğin demek ki gen havuzunda Allah istemedi. Dolayısıyla da yani böyle bir şey oldu. Çünkü kaç defa denedik. Bir şey bu kadar denenip olmuyorsa mutlaka bir hayır vardır. Zorlamayacaksın arkadaş. Akışına bırakacaksın. Yani Allah'a teslim edeceksin kendini. O ne istiyorsa o. O kadar. Bitti. O her şeyi senin için en iyisini bilir. Öyle düşüneceksin. Dolayısıyla da fazla üzülmeyeceksin. Çünkü biliyorsunuz benim için hayatta arkadaşlar öyle paraymış, pulmuş, cartmış, curtmuş bunları ben pek sevmiyorum. Yani böyle bir şey olsun yemin ederim şu Tayyar'ın yavrusunu kucağıma mı alayım yoksa lotomda ben Tayyar'ın yavrusunu isterim o kadar. Bana bunun için geri zekalı diyebilirsiniz, hiç umurumda değil. <laughs> Yani o kadar diyeyim. Ben böyle bir insanım yani kaç tane de dersin o parayla Tayyar alırsın ama bir tane Tayyar'ı alamazsın. O kadar diyeyim. Ceza buraya gel. Bekle. Fuş. Ceza. Ceza. Fuş. Fuş.
Fuys arkadaşlar, buraya gel ve yanıma otur komutudur bu arada. Şunların sevgisi var ya, şunların sevgisi milyonlara bedel, milyonlara. Yeter ki onlar yanımda sağlıklı olsun. Uzun yıllar birlikte olalım. Daha önemli. Artık olay top Kadife'de. Artık Kadife'nin belki bebekleri, bebişleri olacak belki. Değil mi? Hı? Belki Ceza'nın bebişleri olacak. Belki ikisinin de olmayacak. <laughs> Yani onu da bilemeyeceğim. Gel buraya Ceza. Bizde bu şans varken ileriden köpek geliyor. Evet. Evet arkadaşlar, eve geldik. Şimdi mama zamanı. Kadife aç. Boğazı ölmek üzere. Mama mama diye ölüyor. Şunların mamalarını vereyim. Bekle. Bekle. Hayır. Bekle. Bekle. Tayyar dur. Bekle. Bekliyorsunuz. Bekliyorsunuz. Hayır. Bekle. Bu önemli arkadaşlar, dediğim gibi. Afiyet olsun. Al oğlum. Arkadaşlar diyeceksiniz abi barfı bıraktın mı? Hayır. Daha tam kışa geçmedik arkadaşlar. Bir de şöyle söyleyeyim, gerçekten bu mamadan memnunum. Yani günde hem pratik oluyor hem fiyat uygun hem de günde 2 kere dışkı. Besisleri sağlam. Yani gerçekten şeyin reklamını yapmak için söylemiyorum ama zaten bir şeyim yok yani, bir ilgim de yok firmayla. Yani ama gerçekten güzel bir uygun mama çıkarmışlar. Buna benzer bir iki tane daha var. Hatta bir tane Türk maması var. Onu da bir denemek istiyorum. Bu da yerli arkadaşlar bu arada, onu söyleyeyim, yerli malı. Onu da denemek istiyorum. Onun fiyatı daha uygundu. Acaba onun etkileri de bunun kadar iyi midir diye düşünmeden edemiyorum. Arkadaşlar yani bu ortam ve şartlarda yapılacak bir şey yok. Bu arada hapı soruyorsanız eklem güçlendirici veriyorum ikisine de arkadaşlar. Bir tane hapı ikiye bölüyorum. Çünkü bir tanesi 25 kiloluk bir köpek için. Bunlara da yarım yarım, yani yarım kalmasın diye Kadife Tayyar'a verirken Kadife'nin de başı kel kalmasın. Evet, gördüğünüz gibi Kadife öğütücüsü mamasını sanki kıtlıktan çıkmış gibi yiyor. Ve birazdan Tayyar'a sulanacak ama tabii ki Tayyar'da kusura bakmayacak. Bazen Tayyar ağzından bunu atıyor arkadaşlar. Bir tane veriyor. Yani Tayyar'a öyle bir psikolojik baskı uyguluyor ki köpekler böyledir. Başka bir köpeğin önündeki kemiği vesaire alırken bakışlarıyla taciz eder, bir şeyler yapar. Ve diğer köpek bazen yemeği terk eder eğer daha az baskınsa ondan. Gördüğünüz gibi vermemle bitmesi bir oldu. %70 protein bir mama ayrıca, onu da söyleyeyim. Tabii %30 ham protein, %70 hayvansal protein. Yani dediğim gibi barf bu sıralar arkadaşlar çok hayvanla ilgilendiğim için barf hazırlamalarını biraz şey yaptım ama barf tabii biliyorsunuz benim ana menüm yani ve hayvanları sağlıklı tutan menü. Her neyse arkadaşlar, demem o ki Tayyare reisimiz artık şu anda sağlığına kavuşmuş durumda gibi, %95 diyeyim. Daha neyin ne olduğu belli değil o şeyin. O da belli olunca yani inşallah ciddi bir şey değildir. Bir sorun var gibi arkadaşlar. Ufak çaplı bir sorun var gibi. Çünkü bu kadar gecikmezdi diye düşünüyorum. İnşallah bir sıkıntı olmaz. Kadife.
Uy uy uy. Bak tacizleri görüyor musunuz arkadaşlar? Bir yer biri bakar. Ya önceden yemeseydim ben ne yapayım? Adam kibar. Senin gibi kıtlıktan çıkmış gibi yemiyor. Kadife herhalde çok mu aç kaldı arkadaşlar bilmiyorum. Açlık konusunda yani Kadife gerçekten böyle bir hassas noktası var Kadife'nin. Yavaş oğlum yavaş, sakin. Taciz etme. Hayvanın boğazında kaldı. Bakışların yüzünden boğazında kaldı yani. Böyle bir şey yok. Olur ya böyle manyak insanlar olur böyle bak. Allah'ım tıkandı hayvan. Yani bakışların öyle bir elektrik veriyor ki senin. Otur. Otur. Bir güzellik yapacağım hadi sana. Gel. Gel buraya. Set. Otur. Hayır. Otur. Pati. Çak. Çak. Yat. Kalk. Otur. Konuş. Konuş. Hayır. Konuş. Konuş diyorum. Konuş. Af. Af. Konuş. Otur. Mesela bu bir baskı arkadaşlar. Ona izin vermiyorum. Otur. Bekle. Aferin. Evet arkadaşlar bu şekilde. Evet. Arkadaşlar bu arada videoma like atıp yorum yaparsanız da sevinirim. Dediğim gibi bu sıralar desteğinize ihtiyacım var. Bazı şeyler hep üst üste geldi. Beni çok yıprattı. Çok üzdü. İnşallah arkadaşlar Allah sonumuzu hayır eder diyelim. Ben videoları seriye tekrar bağlayacağım. Bu hastalık bana çok büyük bir ders verdi. Yani hayatta sağlıktan daha önemli hiçbir şey yok arkadaşlar. Onu bilin. Ona göre yaşayın. Kendi sağlığınız için yaşayın. Hiçbir şeyi kafaya takmayın. Her şey olacağına varır. Evet, kendinize çok iyi bakın. Tayyar'ı sevenlere, Kadife'yi sevenlere, Çeza'yı da sevenlere sevgiler, saygılar. Hoşçakalın.